Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde mail göndericisi projemize devam edeceğiz. En son kodlarımız bu şekildeydi. Bir tane mail göndermiştik, göndermeye çalışmıştık. Arayüzümüz bu şekildeydi. Çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi arayüzümüz çalışıyordu. Bugün de kodlamamıza yeni kodlar ekleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce bir tane if yapısı ekleyelim. Textbox üç nokta text nokta contains, yani içerip içermediğini araştıracağız. Textbox üçe yazılan değerin içindeki, şu anda biz Gmail'de çalışıyorduk. gmail nokta com yok ise işlemlerimizi yapmayacaktı. Yani mail göndermeyecekti. gmail nokta com var ise mailimizi yollayacaktı. Bunu yazalım şimdi. Messagebox nokta show'dan Gmail hesabı giriniz yazalım. Daha sonra return yazıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda alıcıya sallama bir şey yazalım. hotmail nokta com yazdığımızda send dediğimizde bize Gmail hesabı giriniz yazın mesajını verdi bizlere. Bu basit bir işlemdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu yorum şeklinde alalım. Şu satırımızı da alalım. Yeni bir kodlama yazacağız. Try yapısını kullanalım. Try catch yapısını try bölümüne riskli, yani hata oluşabileceğini varsayabildiğimiz bir kod yazarız ve catch bölümüne de hata oluştuğu anda çalıştırılacak kod kısmını yazarız. Eğer hata olsun olmasın iki durumda da belirli bir kod çalıştırmak istersek finally şekline yine bir kod bölümü hazırlarız. Kodlarınızı oraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi try, catch ve finally kısımlarını oluşturacağız.
Şu gördüğünüz bizim asıl kodlarımızdı. Burası try kısmı olacak. Burada pek bir değişiklik yapmayacağız. Catch kısmını oluşturacağız. Message box nokta show yazalım. Bir hata oluştu. Hata şeklinde message box buttons türünden OK olanını seçiyoruz. İkonumuz da error ikonu olacak arkadaşlar. Onu da ekledik. Bir de finally kısmımız vardı. Finally, eğer hata olsun olmasın iki durumda da belirli bir kod çalıştırmak istersek onu yazacaktık. En son onu da yazalım. Finally ya da şu an bir çalıştıralım programımızı. Finally'yi birazdan deneriz. Mail adresi yazmayalım. Deneme mesajımız. Sallama bir şeyler yazalım ve mail göndere bastığımızda gördüğünüz gibi bir hata oluştu. İkonumuz hata ikonu, error, aşağıdaki şuradaki yazdığımız error mesajını görüntüledik ve bizim mesajımızda bir hata oluştu idi. Gördüğünüz gibi hata oluştuğunu böyle gösterebilirsiniz. Finally kısmını yazalım. Her iki durumda da çalışacak kod. Mesela enabled özelliğini true yapalım. Buton birin çalıştıralım. Bir şeyler yazalım. Gene boş geçmeyelim. Send dediğimizde gördüğünüz gibi hatayı aldığım anda butonum, gönder butonum pasif hale geldi. Tamam'a bastığımda düzeldi. Az önce nasıldı? Kodumu siliyorum. Çalıştırıyorum. Send dediğim anda programımı save ettim. Bir şeyler yazalım. Send dediğim anda aynı mesajı görüyorsunuz. Bu şekildeydi. Finally kısmını da ekledik. Bugün dersimizde try, catch ve finally yapılarını anlattım sizlere. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.